Bazı komşularımız, özellikle ismini açık açık söyleyeceğim, Suriye gibi bazı komşularımız bizim bu iyi niyetimizi, bizim bu gösterdiğimiz gayreti yanlış tefsir etmişlerdir. Maalesef uzun zamandan beri APO denen eşkıyayı kendi ülkelerinde barındırıp onu destekleyerek Türkiye'yi terör belasına bulaştırmışlardır. Türkiye'ye karşı özellikle son zamanlarda gösterdiği her türlü fesatın içerisinde Suriye çıkmaktadır. Bunu bu komşumuzun bizim bu iyi niyetimizi daha fazla istismar etmemesi ve sabrımızı taşırmaması gerekir. Çünkü Türkiye 65 milyonluk bir ülke, bu kadar modern bir orduya sahip bir ülke, bu kendi ülkesini, kendi topraklarını ve kendisine yapılan bu fenalıklara karşılık verecek güçtedir.
İstihbarat dosyası karşısında.
Türk milletinin artık bu konuda iyi ilişkiler konusunda göstereceği gayretin sonuna gelmiştir. Çünkü sabrımız tükenmek üzeredir. Bunu komşularımızın çok iyi anlaması lazım. Özellikle Suriye'nin çok iyi anlaması lazım.
Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Yayla'nın Hatay Reyhanlı'da Suriye sınır hattında sarf ettiği sözler aslında Türkiye için bardağı taşıran ve askeri müdahale öncesi söylenmiş olan son sözlerdi. Dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Atilla Yayla sınırda son uyarılarını yaparken Türk ordusu da bir yandan savaş hazırlıklarına son sürat devam ediyordu. Türkiye Kıbrıs Harekatı'nın ardından yeniden büyük bir harekata hazırlanırken karşısında bu kez sınır komşusu bir devlet vardı. İki komşu ülke savaşın eşiğine gelmişti. Peki iki ülkeyi savaşın eşiğine getiren olay neydi? Türkiye Cumhuriyeti neden bir orgeneral ve kuvvet komutanını sınır hattına gönderip hem gövde gösterisi yapmış hem de komşu ülke olan Suriye'ye namlunun ucunu göstererek son uyarısını yapmıştı? Gelin hep beraber Fransız mandasından ayrıldığından beri sürekli kriz ve sorunlar yaşadığımız ve halen de yaşamakta olduğumuz Suriye Arap Cumhuriyeti ve 1998 Ekim krizinden bahsedelim. Ancak videoya geçmeden önce siz değerli izleyicilerimizin destekleri bizler için çok önemlidir. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca kanal ve video ile ilgili görüş ve eleştirilerinizi videonun yorum kısmına yazabilir ya da kanalın topluluk sekmesinde bahsetmek istediğiniz konuları da yazabilirsiniz. İyi seyirler. Suriye, 20. yüzyılın başına kadar daha çok eski Yunanlıların tarif ettiği şekliyle 3 kıtanın buluştuğu yer anlamında coğrafi bir mahiyette kullanılan ve bugünkü Lübnan, Ürdün, Filistin, İsrail ve Suriye'yi içine alan geniş bir coğrafyanın adıydı. Ve 1. Dünya Savaşı'na kadar bu coğrafi bölge yaklaşık 400 yıl Osmanlı İmparatorluğu hakimiyetinde geçmişti.
Ancak 20. yüzyılın başlarıyla beraber İngiltere, Fransa ve Rusya gibi emperyal devletler tarafından hiçbir zaman istikrar kurulmaması üzerine cetvellerle çizilerek yeni sınırlar oluşturulup paylaşılırken Suriye'de bu paydan nasibini alacak ve 1946 yılına kadar Fransız sömürgeciliği altında yönetilecekti. 1946 yılında Fransa'dan bağımsızlığını kazandıktan sonra da istikrara kavuşamayan Suriye, 1949 ve 1954 yılları arasında sürekli askeri darbelere sahne olurken 1958 yılında Mısır ile birlikte Birleşik Arap Cumhuriyeti'ni kurmuş ve 1961'de de Mısır'dan ayrılmıştı. 1961 yılından 1970 yılına kadar iç siyasi mücadelelerle geçen dönemin ardından 13 Kasım 1970 tarihinde Savunma Bakanı Hafız Esad, Sivil Parti liderliğini devirerek yönetime mutlak hakim olmuş ve ölene kadar bu görevi sürdürdükten sonra yerine ise oğlu Beşar Esad geçecekti. Türkiye en uzun kara sınırını paylaştığı komşusu Suriye ile kuruluşundan günümüze kadar başta Hatay sorunu ve su sorunu olmak üzere birçok kez karşı karşıya gelmiş ve zaman zaman da tansiyon oldukça yükselmişti. Hatta Türkiye 2011 yılındaki iç savaştan sonra Suriye'ye çeşitli zamanlarda askeri operasyonlar yaparken 2020 yılında doğrudan Suriye rejimiyle çatışmaya girmiş ve Suriye ordusuna büyük kayıplar verdirmişti. Hatta Rusya'nın araya girmesiyle büyük bir tehlike atlatmış ve tüm gücü tamamen yok olmaktan kurtulmuştu. Suriye kuruluşundan bu yana Türkiye ile olan ilişkilerinde gerek su sorunu gerekse de Hatay meselesinde Türkiye ile sık sık karşıya gelirken Türkiye'de meydana gelen gelişmeleri yakından takip etmiş ve birçok kez de olaylara karıştığı da olmuştu. Özellikle PKK terör örgütü meselesinde Türkiye'yi zor duruma düşürmek için tüm yolları deneyecekti. 1970'li yıllarda Türkiye sağ-sol kavgaları ile siyasi ve sosyal alanda büyük krizler yaşarken anarşi ve terör ülkenin dört bir yanına yayılmış, çeşitli sağ ve sol terör örgütleri de bu dönemde ortaya çıkmaya başlamıştı. İşte PKK terör örgütü de bu dönemde 1978 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Abdullah Öcalan liderliğinde yapılan toplantıyla Türkiye'nin doğu ve güneydoğusu, Irak'ın kuzeyi, Suriye'nin kuzeydoğusu ve Irak'ın kuzeybatısını kapsayan bölgede bağımsız bir Kürt devleti kurma amacıyla kurulmuştu. İlk etapta silahlı eylemlere başlamayan örgüt kuruluş aşamasındayken 12 Eylül askeri müdahalesi sonrası Türkiye'de barınamayacaklarını anlayınca organize olmak ve gelişmek için ilk olarak kendilerine Suriye'yi seçmişlerdi. Müdahalenin ardından Suriye'ye kaçan örgütün lideri Abdullah Öcalan ve üst düzey yöneticileri Türkiye'ye yönelik faaliyetlerini buradan yönetmeye başlamışlardı. Hafız Esad'ın destekleriyle özellikle 1980'li yılların ortalarından itibaren Türkiye'ye yönelik terör eylemlerine başlaması üzerine Türk ordusu önce ülke sınırları içinden ardından da Kuzey Irak'a sınır ötesi operasyonlar ile örgütün silahlı eylemlerini büyük ölçüde etkisiz hale getirmiş ancak tamamen bitirememişti. Çünkü örgütün lideri Öcalan, Türkiye ile en uzun kara sınırını paylaşan Suriye'de bulunmakta ve Suriye devletinin desteğini almaktaydı.
Hafız Esad yönetiminin 1980'lerin ilk yarısı boyunca yasa dışı yollardan Suriye'ye gelen PKK üyelerinin ülkedeki örgütlenme faaliyetlerine göz yumması, PKK için Türkiye topraklarına yönelik eylemlerin hazırlığı sürecinde bulunmaz bir fırsat olmuştu. Suriye yönetiminin sağladığı üstü kapalı destek sayesinde PKK, Temmuz 1981'de Lübnan-Suriye sınırındaki örgütün ilk kampında bir konferans gerçekleştirmiş ve bu konferansta Türkiye'ye dönük uzun dönemli savaş stratejisinin temellerini oluşturan kararları almıştı. Suriye Devlet Başkanı Hafız Esad'ın kardeşi ve Suriye İstihbaratı'nın başkanı Rıfat Esad'ın PKK üyeleriyle kurduğu sıkı diyalog, Suriye yönetiminin örgüte olan desteğinin zaman içinde hızla artmasına neden olmuştu. Suriye yönetiminin Türkiye topraklarına yönelik siyasal hedefleri olan PKK'nın 1980'li yılların başından itibaren Suriye ve Lübnan topraklarında örgütlenmesine olanak tanınmasının ve destek vermesinin temel nedeni ise Türkiye ile var olan sınırı aşan akarsuların paylaşımı ve Hatay sorunuydu. Suriye yönetimi bu iki sorunun çözümü noktasında PKK'dan siyasal bir koz olarak faydalanmak istiyordu. Zira aynı Suriye yönetimi 1970'lerin sonları ve 1970'lerin başında Türk diplomatlara mülki ve diplomatik hedeflere yönelik yaptığı silahlı eylemlerle dikkat çeken Asala terör örgütüne siyasal, lojistik ve ekonomik destek sağlayarak Türkiye'yi zor duruma düşürmeye çalışıyordu. Hafız Esad'ın PKK'ya sağladığı destek iki devlet arasında zaten var olan gerginliğe yeni bir boyut kazandırmış ve özellikle 80'li yıllardan itibaren iki ülke arasındaki ilişkileri tayin eden ana mesele PKK konusu olmuştu. Hafız Esad'ın PKK'ya verdiği desteğe karşılık Türkiye, ilk olarak Dışişleri Bakanı İlter Türkmen'in Mart 1983'te gerçekleştirdiği Suriye ziyareti sırasında PKK'nın Suriye yönetiminin kontrolündeki Lübnan topraklarında faaliyet yürütmesinden duyulan rahatsızlığı resmi ağızdan dile getirmiş ancak bir sonuç alınamamıştı. Bunun üzerine Türkiye, 80'li yıllarda çeşitli zamanlarda gönderdiği notalarda tutumunu sertleştirmeye başlamış ve gerekirse güç kullanacağını Hafız Esad yönetimine bildirmişti. Türkiye'nin artan sert tavrına karşılık geri adım atan Hafız Esad ilk olarak 1985 yılında Türkiye ile sınır güvenliği protokolünü imzalamış ancak bu protokol Türkiye'yi oyalama taktiğinden öteye gitmeyecek ve PKK'nın yönetim kadrosu Türkiye'ye yönelik faaliyetlerini Suriye'den koordine etmeye devam edecekti. Türkiye ise hem yapılan anlaşmadan netice alınamaması hem de PKK sorununun giderek büyümesi ve Suriye'nin bunu bir koz olarak kullanması üzerine yeni bir hamle gerçekleştirerek Hafız Esad'ı köşeye sıkıştırmaya başlayacaktı. Tarihsel olarak iki devlet arasında soruna neden olan hem Türkiye hem de Suriye topraklarından geçen Fırat, Dicle, Asi, Afrin, Çağçağ ve Kuveyk akarsularının kullanımı konusunda GAP projesini devreye koyarak Hafız Esad'ın oynadığı PKK kozuna karşılık GAP kozunu kullanacaktı. Bu dönemde başbakanlık görevini yürüten Turgut Özal, iki devlet arasındaki su sorunu ve PKK sorununu diplomatik yollarla çözmeye çalışmış, hatta Temmuz 1986 yılında Şam'a ziyarette de bulunmuştu. Ancak bu diplomatik çabalar da bir sonuç vermeyecek ve Hafız Esad PKK'ya olan desteğini sürdürmeye devam edecekti.
1980'li yılların sonuna gelindiğinde PKK'nın Türkiye topraklarına yönelik silahlı saldırılarının devam ediyor olması iki ülke ilişkilerinin daha da gerginleşmesine neden olmuştu. Başbakan Turgut Özal, Ekim 1989'da yaptığı açıklamada Suriye yönetiminin 1987 tarihli güvenlik protokolünü hiçe saymaya devam ettiği takdirde Türkiye'nin Suriye'ye saniyede 500 metreküp su vermekten vazgeçebileceğini açık şekilde ifade etmişti. Bu Türkiye'nin Suriye'ye yönelik ilk açık ve net tehdidiydi. Zira bu konuda tüm ipler Türkiye'nin elindeydi. Söz konusu açıklamadan birkaç gün sonra sınır ihlali yapan iki Suriye savaş uçağının Samandağ'da Türk Tapu Kadastro uçağını düşürmesi ve Suriye Enformasyon Başkanı Muhammed Salman'ın Kıbrıslı bir Rum gazeteciye verdiği röportajda Hatay'ın Türkiye'nin toprağı olmadığını söyleyerek eski bir sorunu yeniden alevlendirmesi 1990'lı yıllara girerken iki ülke ilişkilerini tam anlamıyla çıkmaza sürükleyen son gelişmeler olmuştu. 90'lı yıllara gelindiğinde Körfez Savaşı ile birlikte gerek insan kaynağı gerekse de askeri ekipmanlar açısından büyüyen PKK, Türkiye için artık büyük bir sorun teşkil edecek ve 90'lı yılların en önemli gündem maddesi haline gelecekti. PKK'nın Körfez Savaşı sonunda büyümesi ve buna karşılık Hafız Esad'ın Türkiye'nin tüm diplomatik girişimlerine rağmen PKK'ya olan desteğini sürdürmesi 90'lı yılların ikinci yarısından itibaren iki devlet arasındaki ilişkileri başka bir boyuta taşıyacaktı. Türkiye PKK konusunda artık daha üst perdeden konuşacak ve bu kez diplomatik bir dil yerine keskin ve isteklerini açık bir şekilde dile getirmeye başlayacaktı. Nitekim 23 Ocak 1996 tarihinde Türkiye göndermiş olduğu notada Suriye yönetiminin PKK faaliyetlerine olan desteğini derhal kesmesi ve Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye iade etmesi yönündeki taleplerini bir kez daha iletmiş, aksi takdirde meşru müdafaa hakkını kullanacağını deklare etmişti. Suriye yönetimi ise yine Türkiye'yi oyalama taktiği uygulamaya çalışarak PKK'ya destek vermediğini, Abdullah Öcalan'ın Suriye'de olmadığını iddia edecekti. Türkiye 1996'da gönderdiği notanın da cevapsız kalması üzerine yeni bir hamle gerçekleştirecek ve Suriye'nin sorun yaşadığı bir diğer komşusu olan İsrail ile ilişkilerini geliştirme yoluna girecekti. Hafız Esad'ın PKK'ya olan desteğinin diplomatik yollarla çözülemeyeceği konusu devletin üst yönetiminin yanı sıra Türk medyası ve kamuoyunda da tartışılmaya başlanmış ve meselenin askeri yollarla çözülebileceği konusu gerek medyada gerekse de kamuoyunda konuşulmaya başlanmış ve askeri müdahaleyi savunanların sayısı artmıştı. Suriye yönetiminin PKK'ya olan desteğinin engellenmesi için bir an önce askeri yöntemlere başvurulması gerektiğini savunanların sayısının artmasında etkili olan bir diğer önemli gelişme de PKK'nın üst düzey yöneticilerinden Şemdin Sakık'ın 13 Nisan 1998'de Irak'ın kuzeyinde yakalanması olmuştu. Şemdin Sakık, Diyarbakır'da yapılan yargılaması sırasında ateşkes de ateş de Şam'da bulunan örgüt liderinden gelmiştir. Suriye, Türkiye'de barış istememektedir. APO ateşkeste samimi ise Suriye'den çıkmalıdır beyanında bulunmuştu. Sakık'ın söz konusu beyanı Türk medyasında ve kamuoyunda Suriye karşıtlığını güçlendirirken birkaç gün sonra düzenlenen Milli Güvenlik Kurulu toplantısında Suriye'ye yönelik diplomatik, politik, ekonomik ve hatta gerekirse askeri tedbirlerin uygulamaya hazır olunduğu açıklanmıştı.
1998 sonbaharına gelindiğinde Türk yetkililer Suriye yönetiminin Türkiye'nin ulusal güvenliğini hiçe sayan tavrına son vermek için askeri yöntemlere başvurulabileceğini daha fazla dile getirmeye başlamıştı. Öyle ki dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz Eylül 1998'de katıldığı Birleşmiş Milletler toplantısında yaptığı konuşmada Suriye ile yaşanan uzlaşmazlıklar konusunda tek bir kelime dahi etmemiş ve bu durum Suriye ile ilişkilerde sivil siyasetin devre dışı kaldığına dair verilen üstü kapalı bir mesaj olarak yorumlanmıştı. Türkiye artık sözden eyleme geçmeye hazırlanıyordu ve bu konuda da oldukça kararlıydı. Nitekim Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel 1 Ekim günü meclisin yeni yasama dönemi açılış töreninde yaptığı konuşmada Suriye yönetiminin tüm barışçıl uyarılarına rağmen Türkiye'ye karşı açık bir husumet politikası izlediğini ve Türkiye'nin sabrının taşmak üzere olduğunu ifade ederek devletin en üst perdesinden son uyarılarını yapmıştı. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in açıklamasının akşamında Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu, Suriye ile aramızda ilan edilmemiş bir savaş var. Sabırlı olmaya çalışıyoruz ama onun da bir sınırı var. Sözleriyle açık açık tehdit ediyordu. Cumhurbaşkanı ve Genelkurmay Başkanı'nın açıklamasından bir hafta sonra da 7 Ekim 1998'de Meclis Genel Kurulu'na Suriye krizi hakkında bilgi veren Başbakan Mesut Yılmaz, hükümetin gerekirse meclisten savaş izni isteyebileceğini, Suriye'nin PKK faaliyetlerine verdiği desteğe karşılık Türkiye'nin tavrının net olduğunu ifade etmişti. Bu açıklamalar aslında planlı ve psikolojik harbin ürünüydü. Türkiye'nin savaşa hazır olduğu mesajı sadece söylemde kalmamış, Suriye sınırına yakın bölgelere askeri birlikler kaydırmak ve manevra hazırlıklarında bulunmak suretiyle çeşitli askeri önlemler de alınmıştı. Nitekim bu kararlılığı göstermek üzere dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş, Suriye sınırının sıfır noktasına inerek bir yandan Suriye'ye gözdağı verirken diğer yandan da bundan sonra silahların konuşacağı tehdidini sınırın sıfır noktasından Hafız Esad'a ve tüm dünyaya iletiyordu. Bundan sonra ya Hafız Esad geri adım atacak, PKK'ya olan desteğini kesecek ve Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye teslim edecek ya da NATO'nun en büyük ikinci ordusu ile savaşmayı göze alacaktı. Türk ordusunun Suriye sınırına yerleşmesi ve savaş hazırlığına yoğunlaşması Suriye'de ciddi bir hareketlilik yaratmıştı. Suriye yönetimi bir yandan Türkiye ile arasındaki gerilimin asıl nedeninin İsrail'in bölgesel politikaları olduğunu savunup sorunların diplomatik yollarla aşılabileceğini de dile getirirken bir yandan da savaş ihtimaline yönelik askeri hazırlıklar yapmaya başlamıştı. Bu hazırlıklar çerçevesinde Türk sınırının 30-40 kilometre ötesindeki çeşitli noktalara yoğun askeri birlikler ve ayrıca 36 adet Scud C tipi füzeler yerleştirmişti. Türkiye ve Suriye arasındaki gerilimin had safhaya ulaştığı Ekim ayı başında uluslararası aktörler krizin savaş değil diplomatik yollarla çözülmesi noktasında büyük bir çaba göstermeye başlamıştı. Bu doğrultuda en fazla çaba sergileyen iki isim Mısır Devlet Başkanı Hüsnü Mübarek ve İran Dışişleri Bakanı Kemal Harrazi olmuştu. Her iki ismin Şam-Ankara arasında yürüttüğü mekik diplomasisi hem Türkiye'nin hem de Suriye'nin olası bir savaşın beklenenden daha büyük ve yıkıcı sonuçlar doğuracağına ikna olmaları konusunda etkili olmuştu.
Mübarek ve Harrazi'nin çabaları Suriye yönetiminin askeri müdahale konusunda Türkiye'nin ciddiyetini fark etmesinde ve krizin diplomatik yollarla sonlandırılmasında oldukça etkili olmuştu. Zira krizden neredeyse 1,5 yıl sonra dönemin Dışişleri Bakanlığı müşaviri Korkmaz Haktanır'ın Mübarek ve Harrazi'nin arabuluculuğu olmasaydı Türkiye Suriye ile savaşa girmiş olurdu açıklaması kriz sürecindeki mekik diplomasisinin çözüme katkısını gözler önüne sermesi açısından oldukça önemliydi. Türk kamuoyu ve askeri artık Suriye ile yaşanabilecek bir savaşa hazırdı ve basında da müdahale tarihi konusu tartışmaları bile başlamıştı. Yaşanacak savaş Orta Doğu'daki bütün dengeleri alt üst edebilir, hatta Hafız Esad'ın iktidarını bile etkileyebilirdi. Türkiye ile girilecek bir savaşta askeri güç dengeleri açısından kesin yenilgiyle ayrılacağını ve diktatörlüğünü kaybedeceğini anlayan Hafız Esad, Türkiye'nin uyguladığı baskılara daha fazla dayanamayarak geri adım atmak zorunda kalmış, 9 Ekim 1998 tarihinde PKK terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ı sınır dışı etmek zorunda kalmıştı. Bununla da yetinmeyerek Mısır Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e PKK faaliyetleri konusunda Türkiye'nin taleplerini kabul etmeye hazır olduğunu mesajını da iletecekti. Suriye yönetiminin Öcalan'ı sınır dışı etmek ile attığı somut adımın ardından iki ülke heyetleri 19 Ekim 1998 tarihinde Adana'nın Seyhan ilçesinde krizi görüşmek için bir araya gelmişti. 19-20 Ekim 1998 tarihlerinde yapılan görüşmeler Adana Mutabakatı olarak adlandırılan belgenin imzalanması ile son bulmuş, belgenin imzalanmasının ardından Başbakan Mesut Yılmaz, Suriye'nin Öcalan'ı sınır dışı ettiğini ve PKK'yı terörist örgüt olarak tanıdığını açıklayarak Ekim krizinin son bulduğunu ilan etmişti. Türkiye ile savaşı göze alamayan Hafız Esad geri adım atmak zorunda kalırken Türkiye ise bununla da yetinmemiş, diplomatik alanda tüm isteklerini Suriye yönetimine kabul ettirmişti. Bu olay aynı zamanda Abdullah Öcalan'ın yakalanma sürecini de başlatacaktı. Artık Türkiye'nin yapacağı tek bir adım kalmıştı. O da terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'ı yakalamak. 1998 Ekim ayından itibaren Türkiye ile Abdullah Öcalan arasında başlayan kovalamaca Şubat 1999 tarihinde son bulacak ve Öcalan 16 Şubat 1999 tarihinde Türkiye'ye getirilecektir. Türkiye ile Suriye sınırı arasında yaşanan bu kriz aslında iki devlet arasındaki dünya görüşü ve devlet kurumsallaşması arasındaki farkı göstermesi açısından önemli örneklerden bir tanesidir. Demokratik rejime sahip olan Türkiye, krizin çıktığı andan itibaren hemen sertlik dozuna girişmemiş, çözümü ilk olarak diplomatik yollarda ararken dönem dönem yeni stratejiler geliştirerek Suriye yönetimini sıkıştırmaya çalışmıştı. Buna karşılık diktatörlükle ülkeyi yöneten Hafız Esad ise eline geçen bu koz dışında başka bir strateji geliştiremezken Türkiye'nin uyguladığı kademeli sertlik dozuna da cevap verememişti. Ayrıca Türkiye olası bir savaş için hazırlıklarını sürdürürken Suriye ise Türkiye'nin böyle bir şeye cesaret edeceğine inanmamış, buna karşılık Arap ülkelerinin yanında olacağını düşünmüştü. Ancak hem Türkiye'nin ilkesel ve kararlı tutumu hem de Arap ülkelerinden ve uluslararası arenada istediği desteği alamayan Hafız Esad, Türkiye ile yaşanacak savaşta kaybedeceğini anlayınca geri adım atmak zorunda kalacaktı.
Türkiye ise uyguladığı başarılı diplomasi sayesinde bu krizden istediği gibi ayrılmıştı. Ancak Türkiye ile Suriye arasında ülkenin kuruluşundan başlayan krizler serisi bununla son bulmayacak, günümüze kadar devam edecektir. Muhtemelen gelecekte de en uzun kara sınırını paylaştığımız Suriye ile başka krizlerle karşı karşıya geleceğiz. İki ülkeyi savaşın eşiğine getiren ve Abdullah Öcalan'ın yakalanma sürecini başlatan Ekim 98 Suriye kriziyle ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve düşüncelerinizi hem videonun altındaki yorum kısmına hem de kanalımızdaki topluluk sekmesine yazarak belirtebilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.